Herkese selamlar. TalkArch YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yeni bölümümüzde bugün zevklerden, zenginliklerden bahsedeceğiz. Hatta zenginlerin zevksizliklerinden biraz bahsedelim.
Zevksiz zenginlerden mi bahsedeceğiz ya da?
Zevksiz zenginlerden biraz bahsedelim.
<laughs> Peki.
Zengin evinde gördüğün zevksizliklerden bahset bize.
Abi çok şey var orada. Çünkü koltuklar mesela işte Versailles Sarayı'ndan çıkmış gibi ama keşke orada kalsın dediğin koltuklar. <laughs> Çünkü ya da işte yan yana gelmişler, birbirleriyle konuşması gereken mobilyalar ama küsler.
Saraylara layık ama bu saraya layık. Yani sonuçta kendi evimizi saray zannedersek.
E tabii yani keşke. Ya da Ankara'da saray bölgesindeyseniz anca öyle zannedebilirsiniz o koltuklarla. O yüzden e, cidden saraydaki mobilyayı eve aldığınızı düşünüyorsunuz ama saray yapacağım diye olmuyor, yakışmıyor. İşte yan yana hitap etmiyor birbirine koltuklar. Dediğim gibi hani birbirine küs olan mobilyaları kullanıyorlar.
Ya biraz, evet ya çok şaşalı şeyler böyle avamlaştırıyor aslında.
Çok şaşalı bir de
İşte o fazla varak kullanmak.
evet. Evet kesinlikle öyle mesela. Diyorsun ki yardımcına ya da işte şoförün var, yardımcın var.
Ya böyle oymalı kakmalı ürünler falan. Hı hı.
Ee, diyorsun kendi gözünün zevkine güvenmeyip onlara güveniyorsun. Diyorsun ki bir heykel al bana. İşte öyle bir heykel al ki Versailles Sarayı'nda olsun ama adam işte ya da kadın ya da yardımcısı, cinsiyet tabii ki de asla cinsiyetle alakalı bir şey söylemiyorum. Bir geliyor plastik heykel. Ya arkadaş heykel ya plastikten heykel mi olur ya?
Heykel neden plastikten olmaz?
Ya şimdi heykel zaten bir statü göstergesi. Yani gerçek bir sanat eserini eve yerleştirmek bir statüyü zaten arttıran bir şey ama plastik ucuz bir malzeme.
Yani poliüretan, plastik, böyle enjeksiyon şeyler falan olayı yapıla, yap, yapaylaştırıyor.
Yani kalıba dök. E tabii yani o e, bir sanat eseri olmadığı için e zaten reprodüksiyon, bir de onu da plastikten yapıyorsun yani. Hiç yapma daha iyi.
Evet. Yani bu taklitin taklitinin takliti falan gibi bir şey oluyor yani.
Tabii canım yani taklidin karakökünün karakökünün kökü.
<laughs> Zıkkımın teki.
Yani zıkkımın şey dibi yani, böyle şey mi olur? Yapmayın abi, almayın abi plastik ürün ya. Almayın bak, sinirlendirdin gene. Sinirlenince sinirlendi oluyor. Sinirlenince sinirlendi oluyor.
Sinirlenince sinirlendi olmasın mı?
Olmasın. Yani sinirleneyim ama biraz daha sakin olayım. Peki evleri geçtik. Hadi ben söyledim. Ofislerdeki zevksiz zenginliklerden birkaç örnek ver.
Ofislerde de bambaşka bir şey var. Biraz böyle şey oluyor, ego patlaması herhalde yaşıyor insanlarımız. Böyle ya kendiyle...
<laughs> İnsanlarımız.
<laughs> İnsan... Bizim mi çünkü yani?
Bizim insanlarımız, evet doğru.
Evet. <laughs> İnsanlarınız mı deseydim?
Evet doğru, o da olabilir.
Yani kendine ait şeyleri böyle kendi düşüncelerini çok fazla yansıtmaya yönelik şeyler olabiliyor. İşte fotoğraflar, tablolar, e, böyle egosantrik şeyler, işte dini görüşünü, siyasi görüşünü yansıtıyor. Orada ya büyük büyük şeyler yani. Bunlar biraz olayı e, Nasıl diyeyim ya, basitleştiriyor. O ofis ortamından falan da çıkartıyor.
Tabii mesela oraya girdiğin zaman konuşacağın konuyu da bazen bilemiyorsun.
E, evet. Yok biliyorsun çünkü her şeyi veriyor zaten sana.
Yani bütün her şey var.
Hani <laughs> aynen.
Ne olduğu belli değil diyorsun.
Yani giriyorsun, aa evet bu insanın hayat görüşü <laughs> böyle böyle bir insan.
<laughs> Böyle.
O yüzden ona göre konuşayım diye. Ya kendini çok anlatma durumu oluyor.
Peki hiç konuşmadan çıktığın oldu mu ofisten? <laughs> Girdin mesela bir baktın ki sana göre değil.
Aha.
Burası ben ne diyeceğim burada deyip.
Ben bu işi alamam.
Ben bu işi alamam deyip geri çıktığın oldu mu?
Aynen. Yani çok fazla işte kendini yansıtma olayı. O kadar da yansıtma. Ya orası iş yeri yani sonuçta iş konuştuğun.
Evet. Aslında bazen kendini yansıtmıyor. İşte seni ya da başkasını yansıttığını zannederek yapıyor.
Aynen. Ya da ufak yansıt.
Yani kendini yansıtsa mesela onun bir derecesi var mı?
Ufak kendini yansıt yani. Var şu kadar.
otuz, otuz yansıt mesela.
Evet. üç otuz bu.
<laughs> üç.
Bu kadar.
Ben de işte milim olarak konuşuyorum. Biz iç mimar olduğumuz için.
Yani biz inçle konuşuruz çünkü.
Biliyorsun milimetre kare bizim için çok önemli Ahmet Bey.
Aynen. Sana genel bir soru sorayım o zaman. Bir, bir mekanı rezil de eden, vezir de eden üç tane şey söyle.
Haydi sor. Mesela işte ahşap jaluzi.
Hmm.
Ahşap jalüzinin kalitesini kullanırsan gerçekten seni vezir eder. Ama e, kalitesini kullandığın zaman böyle yamuk yumuk e, tabii oynayabilir yani.
Böyle böyle. <laughs>
Yani kapatamazsın, işte kırılır, düşer, patlar, eline kafana düşer.
Onu da bir tanesi bile bozulsa yani, bir bant bile bozulsa yani rezillik.
Kesinlikle öyle. Sıkıntı. O yüzden mesela birinci tabii şu an gördüğüm e, şeylerden ilk aklıma gelen şey.
Çok kötü görüntü yani.
İkincisi de bitkiler olabilir işte yapay ya da gerçek bitkiler.
Hmm, aynen. Yapaylık veya doğallık konusunda zaten e, bir noktadayız yani.
Biz bir dünya markasıyız diyorsunuz.
<laughs> S, S.
<laughs>
Yani böbür atmam gerekti burada yani.
Evet. Geliyor her yerden böbür böbür, ben de kaçıyorum. Çok fazla böbürlenmek istemiyorum çünkü Ahmet Bey. Şimdi mesela üçüncü e, örneği de sen ver.
Ne?
Ne mesela rezil vezir?
Abi bence aydınlatma. Yani
Çünkü bazen aydınlatma.
aynen sen aydınlatma diyesin geliyor yani bazen.
Evet.
Ee, işte yerine göre beyaz ışık, sarı ışık. Ee, bir sürü işte bizde de zaten R <laughs> G B T biliyorsunuz bunlar.
R G B'ler var mesela, R G B'ler. Yani red, green, blue ve turuncu.
Diyor. <laughs> Yerine göre renk seçmek gerekiyor diyebiliriz. Ya. Hayatımız yani, yani rengarenk olsa
Tabii çünkü gidiyorsun mesela yatak odasına, bir açıyorsun öğlen üçte mavi, gece işte pembe oluyor. Yani bunun bir açıklaması yok.
neden gece pembe seçtiniz onu da anlamadım Tolga Bey ama.
Evet yani. Evet, yok yok ben değil, bastığında öyle olan mesela e, yataklar var.
Ha, seçilmişler diyorsunuz.
Ya dolayısıyla hani ışık zaten çok önemli.
Işık çok önemli mevzu.
Yani rezil de vezir de her şey eder.
Hakikaten. Eden
Peki programı kapatıyoruz şu anda. Size bir soru var bizden, tabii Ahmet'le benden.
yani
Bir evi zengin göstermeye çalışırken rezil eden ya da ciddi anlamda vezir olmasına neden olan şeyler nelerdir? Yorumlarda buluşalım ve abone olmayı, birbirlerimize yollamayı sakın unutmayın.
göndermeyi, like atmayı falan unutmuyoruz.